Taretim şu anda yüz on bir vuruyor. Taretimizin saldırı hızı şu anda sıfır nokta yirmi beş saniye. Ben sıfır nokta yirmi iki saniyeyi gördüm bu tarette. Yalnız taret harbiden makine. <laughs> Brotato'nun bu bölümünde sarı kola içip güçlenen bir karakter geliyor. İnşaatçı.
Sonra adam diyecek ki aşağı su kaçıyor. Halbuki bilmiyor ki sucu gibi açmış. Sucu bu süzgeç sana, mimar abu boru da sana girsin. Müteahhit seni unuttum zaman. Abu fayans da sana girsin.
Bu da Mındo'ya girsin. <laughs>
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Bir adet inşaatçının taretiyle başlarsın. Bu taretin ne işe yaradığını anlatacağım. Toplanmamış her beş malzeme hücum sonunda yüzde bir yapı saldırı hızı ve bir yapı menzili şeklinde dönüştürülür. Mühendislik değişiklikleri yüzde elli artar. Artı yirmi toplama. Yapı kuramazsın. Yapı dediği bahçe, mayın, taret, bunları alamıyoruz. Eksi yüzde otuz toplama menzili. Hasar değişiklikleri yüzde yetmiş beş azalır. İnşaatçının tareti dediği şu. Atıyorum buradan S M G ile gittiniz. S M G'nin temel bütün istatistiklerinden güçleniyor. Buradaki menzili saldırı hasarını da mühendislik olarak dönüştürüyor. Bu silahın can çalması yok. Can çalma kasarsanız taretiniz can çalma sağlamayacaktır. Burada hiç oynamadığımız bir silah. Şifalı silahla gideceğim. yüzde yüz mühendislikten güçlenecek ve can çalması olacak. beşinci seviye, let's go. Koş inşaatçı koş. Bu uzaylılar bütün kolaları içmişler. Özellikle de sarı kolaları. Şunu da göstereyim bu arada. Bakın taret şifalı silahın bütün istatistiklerinden güçlenmiş. Can çalma dahil ve aşağıda çok önemli bir detay var. Bu tarette en iyi menzilli silahın temel istatistiklerini alır ve mühendislik şifalı silah ile güçlenir. Bu ne demek? Bakın elimizde şifalı silah var. Yanında bir tane de seviye üç roket atarımız olsaydı seviye üç roket atarın istatistiklerini alacaktı. Bu anlama geliyor. Artı bir roket. Roket dediği de ekstra atış. otuz yapı menziline ulaştığında, yani otuz yapı menzili de şu, bir yapı menzili beş malzemeydi. Yani yüz elli malzemeye ihtiyacı var. Hücum sonunda bu malzemeleri taretimiz alıyor. Ama hücumun başında ben malzemeleri ona bırakmayacağım. Burada gerekli bir şey yok. Buradan toplama alırım. Burada da gerekli bir şey yok. Buradan sağlık alalım. Oduncu gömleği taretimiz için değil, benim için çok gerekli. Şöyle düşünün, ben hücumun belli bir sürelerinde koşmaya başlayacağım. Çünkü taretimiz bütün yaratıkları kesemeyeceği senaryolar olacak. Buradan şifalı silah. Menzilli saldırı hasarı, yüzdelik hasar, element hasarı vesaire kasamayacağız. Çünkü hasar değişikliklerimiz yüzde yetmiş beş debuff'lı. Yenile. Burada gerekli bir şey yok. Şifalı silah arıyorum bu arada. Düdük kullanabiliriz ama daha sonra. Şu an için acil şeyleri almaya çalışıyorum. Yakın saldırı hasarı işimize yaramaz ama itme işimize yarar. Daha sonra gelirse alırız. Bir daha yenile diyelim. Uzaylı solucan kullanırım. Bunu kilitleyeceğim. Yenile de demeyeceğim. on yedi gold alıyoruz. İkinci hücuma geçelim. Sağlığa biraz ihtiyacım var. Şundan dolayı hasar olabildiğince tareti yiyeceğim.
Bazı durumlarda da kaçmamız gerekecek. Özellikle hücumun ortalarında. Bu karakterle çok fazla run attım. Yani nerede ne yapmam gerektiğini şu an çok hakimim. En sevdiğim build de bu oldu diyebilirim. Daha iyi build'ler de vardır. Arada böyle ufak ufak malzemeleri de alabilirsiniz. Ufak vergiler. Dördüncü hücumda zaten artı bir roketi garanti taretin. Tabi abartmamak kaidesiyle. Burada gerekli bir şey yok. Mühendislik var mı diyecektim. Artı üç verdik. Çok iyi. Şifalı silah alırım. Yenile. Silah arıyorum bu arada. Onun da nedenini açıklayacağım. Bunu da kilitleyelim. üçe geçelim. Şöyle yapacağım. Elimdeki silahları hızlı bir şekilde birleştirip dördüncü seviyeye çıkarmak istiyorum. Taretimiz dördüncü seviye şifalı silahın istatistiklerini alsın istiyorum. Dördüncü seviyede de bu arada yüzde altmış can çalma oranına sahip. Bundan dolayı da sağlık yenilemesi kasmayacağım. Sağlık yenilemesi kasmak isterseniz de alabilirsiniz. Dediğim gibi benim çok odağım olmayacak. Ben daha defansif şeyler almak istiyorum. Zırh, sağlık, kaçınma gibi. Topla malzemeleri yavrum. Keskin mermi çok iyi. Bakın taretleriniz buradaki ikinci istatistiklerinizden sekme, delme, patlama hasarı, büyüklüğü, yanma gibi bütün istatistiklerinizden güçlenir. Delici işimize yarar. Bunu alalım. Şifalı silah. Buradan oduncu gömleğini alalım. Bu kilitli kalsın. Bir tane de eline diyelim. Metal dedektör. Toplanan malzemenin değeri iki katına çıkar. Şans ve mühendislik veriyor. Bunu kilitliyorum. Dördüncü hücuma geçelim. Daha fazla düşman gelirse de alacağım. Şu an bakalım kaç malzemesi kalmış. on yapı menziline ulaştığında. Şu an için ben de hasar veriyor gibi gözüküyor olabilirim. Birazdan benim de hasar veremediğim senaryo yaklaşıyor. Buradan sağlık veya toplama. Bence biraz daha para oynayalım. Uzaylı solucan, metal dedektör kilitli kalsın. Koli bandını da alacağım. Yerine demeyeceğim bu arada. beşe geçelim. Biraz taretten vergi kesme zamanı geldi. Biraz şöyle malzemeleri alalım. Bizim de ihtiyacımız var. Bu kadarı yeterli herhalde. Buradan sağlık dümdüz alabiliriz. Bence biraz sağlık alalım. Sağlıklarımıza çok güvenmiyorum. Şifalı silah alalım. Metal dedektör. Burayı yerine diyeceğim. beşinci hücumdayız. Bakın X P kazanımı ben çok fazla malzeme toplamayacağım için işime yaramayacak. Yılan korkak sosisle birleştirip yılanı kullanabilirsiniz. Fakat şöyle bir dezavantajı var. Dezavantajı şu. Yılan element hasarından hasar veren bir item. Element hasarı kasamıyoruz çünkü hasar değişikliklerimiz yüzde yetmiş beş debuff'lı olduğu için çok işimize yaramayacak ama şöyle kullanabilirsiniz. D L C ile beraber gelen yeni bir tane item var. Kızarmış pilav. Yanan her düşman başına artı bir sağlık yenilemesi sağlıyor. Onun için kullanabilirsiniz sağlık yenilemek istiyorsanız. Yenile. Zırh için hızımdan veririm. Bana acil silah lazım. Güzel mühendislik var. Burada gerekli bir şey yok. Güzel şifalı silah. altıya geçelim. Şimdi artık elimdeki silahları birleştirip dördüncü seviyeye çıkartabilirim. Biraz tabi taretten yine malzeme alacağız.
Ağaca ağaca ağaca. İtem çıkmadı peki. Yakın saldırı gerek yok. Buradan mühendislik. Buradan da sağlık. Güzel, şifalı silahımızı alalım. Şimdi bütün silahlarımı birleştireceğim. Hepsi birleşsin. Güçlerinizi birleştirin yavrum. Bakın şifalı silah seviye dört. yüzde altmış can çalması var. Bakın delicimiz de birdi keskin mermi aldığımız için. Şu an taretimizin yüzde altmış can çalma oranı var. Ve delicimizde keskin mermi aldığımız için delicisi var. Buradan mühendislik, zırh. Hadi bir tane de eline diyelim. Güzel, sağlık var. Yavru gecko vesaire, yani malzeme toplamamam gerekiyor. O yüzden almıyorum. yediye geçelim. Şimdi artık taretimizin arkasına yaslanacağız. Bu arada şuna da bir bakalım. Taretimiz şu an ikinci seviye. Üçüncü seviyeye çıkması için ve artı bir roket kazanmamız için yüz elli yapı menziline ihtiyacı var. Şu anda altmış yedi yapı menzili varmış. Biraz daha malzeme ihtiyacı var. yirmi dokuz delicim de on üç vuruyor. Taretim kırk sekiz vuruyor. Bu makas gitgide açılacak. Biraz şuradan malzeme alıp ağaca da vuralım. Beyaz bayrak işime yaramaz. Düşmanın azalması demek daha az malzeme kazanması demek taretimin. Tardigrada çok iyi. Mercan istemiyorum dediğim gibi sağlık yerimizi kasmayacağım. Kasmak istiyorsanız alabilirsiniz. Tardigrada'nın şu an için aciliyeti yok. Buradan dümdüz beş sağlığı alalım. Bunu da kilitleyelim. Bir tane de eline diyelim. Bakın korkak sosis az önce bahsettim. üç çarpı bir yüzde yüz element hasarından vuruyor. Element hasarı kasamıyoruz. Debuff'lı olduğu için. Kritik hasarı şöyle. Eskiden taretlerimiz kritik vuramıyordu. D L C ile beraber gelen yeni bir tane item var. Kitap yığını diye. Böylelikle taretleriniz kritik vurabiliyor. Fakat kritik hasar dediği için, yani debuff'lı olduğu için işimize yaramıyor. sekize geçelim. Taret benden daha iyi vuruyor. Bu arada bu fenerleri üstüme çekmeye çalışacağım. Hızlı bir şekilde. Çünkü fenerler bir anda kafa attığı için ve taret de farma dönerse sıkıntı yaşarız. O yüzden olabildiğince bu hücum sırf fenerleri kendime çekmeye çalışacağım. Biraz şöyle malzeme alalım. Ufak. Burayı yenile. Toplam alabiliriz ya da zırh. Hadi son biraz daha parayı oynayalım. Daha da almayacağız. Tardigrad'ımızı alalım. Deri yeleği kilitleyelim. Düdük kullanabilirim yani buradan yağmacı uzaylılardan item düşürebiliriz. Bunu da alalım. dokuza horda geçelim. Ufak biraz malzeme ihtiyacım olacak ama hücum sonunda alırız. Şu yumurtayı direkt kıracağım. Tamam. Şimdi burada arkamıza yaslanıp taretin yok etmesini izleyeceğiz. Senin daha kaç kaldı malzemen? yüz yirmi iki. Umarım bu tur seviye atlarsın. Tardigrad'ımız gitti. Biraz ufak ufak hareket edelim. Direkt şu yumurtayı kırabilirsem güzel olacak. Ya bunu kırdık. Allah aşkına hort bir git de şu yumurtayı kırayım ya. İşte arada böyle ufak ufak yürümemiz gerekecek.
Şunu da neyse ben vurmayayım yoksa malzeme toplayacağım. Malzeme de almak istemiyorum. Güzel, item düşüreni kırdık. Güzel. Artı bir roket aldı. Şu anda taretimiz üçüncü seviye. dördüncü seviyeye geçerken de bir tane artı bir roket verecek. Bu sefer üç yüz yapı menzili. Şu an yüz altmış dokuzda. Can çalma, sağlık yenileme istemiyorum. Dönüştür. Kaçınma alabilirim. Güzel, mühendislik var. Mühendislik, zırh. Genele buff işime yarar. Yani hız, zırh ve sağlık işime yarar. Bunu kilitleyeceğim. Bir tane de yerine diyelim. Burada gerekli bir şey yok. onuncu hücuma geçelim. Elite gitmeden önce biraz daha sağlık alırsak fena olmayabilir. Bakın bu arada taretımızın menzili arttı. Şuraya kadar vurabiliyor şu anda. Ben buraya gelince Horde da bana doğru gelmeye başladı. Evet, böyle karakter sıkıcı bir karakter. Oyunun belli bir safhasını atlattıktan sonra arkanıza yaslanıp böyle karakterin vurmasını izliyorsunuz. Böyle çayınızı kahvenizi yudumlayın. Karakter de şöyle vuruyor. Piu piu piu. Hiç hasar vurmuyor sanki. Şu an ufak ufak yürüyebilirim biraz. Fenerli geldi. Kaos başladı. Taretçim şu fenerli bak. Fenerli alo. Lazerleri boş ver. Onlar atsın lazer. Fenerliler sıkıntı. Uzaylı bebek yani düşmanın sağlığının artmasına gerek yok. Ben de sağlığımı ellileri altmışları çıkardıktan sonra sağlık da kasmayacağım. Bunu dönüştür. Buradan mühendislik veya sağlık. Elite doğru gidiyoruz. Hasarın artmasını istiyorum. Yani taretimiz seri bir şekilde board'u clearlasın. Buradan mühendislik. Buradan da zırh. Madalya. Burada gerekli bir şey yok. Sevimsiz diş. Taretimiz düşmanları yavaşlatır. Bunu alacağım. Yenile. Burada gerekli bir şey yok. Çanta kullanırız. Korkulu tavşan yani çok da gerekli değil bence. Yenile. Buradan sağlık. on bir elite geçelim bakalım. Nereden geliyor? Aşağıdan geliyor. Peki. Tardigrade adamı direkt aldı bu arada. Eliti kesecek birazdan taretim de. Sağdakilere vurmaktansa şu sola. Aynen. Güzel. Taretimizin arkasına geçtik. Bir an bir ürktüm, bir pozisyon aldı ikisi karşılıklı. <laughs> Sanki şey boğa böyle zorro yapacak, kafa atacaklar ya. Bu arada kaç yapı menzili kalmış? iki yüz iki peki. Sanırım iki hücumda falan seviye atlar. Biraz daha mühendislik istiyorum açıkçası. Yani direkt tek atsın şu kafa atanlara vesaire. Sanırım iki üç vuruşta düşürüyor onları.
Malzemeler de gitgide büyüdü. Panda kullanabiliriz. Bedava geldi. Artı on iki sağlık ve yirmi beş şans hasardan götürsün. Daha fazla düşman. Yani bizim için malzeme demek taretimizin de gelişmesi demek. Bunu alırım. Bir metal dedektör daha kullanırız. Mühendislik de var. Bunları alalım. Bir tane de yenile diyelim. Burada gerekli bir şey yok. on ikiye geçelim. Taretimiz iyice coştu. Ben şu anda yirmi altı mı vuruyorum? Ben şu anda yirmi altı ya da yirmi dokuz vuruyorum. Taretim altmış altı altmış altı vuruyor. Vur aslanım. Hazır böyle bir karakter bulmuşken de biraz sohbet edelim. Geçenlerde çok fazla video önüme düşmeye başladı. İşte oyunlarda Türkçe yama nasıl yapılır? Makine çeviri nasıl yapılır? İşte oyunlarda neden Türkçe dil desteği yok vesaire. Şu turu atlatalım. Sohbet edeceğim yine. Bakın seviye atladı. Şöyle göstereyim. Artık dördüncü seviye artı üç roketi ve bizim aldığımız delici hasarı var. Artık roket kazanamayacak. Sadece saldırı hızı kazanacak ve menzil. Sakallı bebek yani işimize yaramıyor. Bunu dönüştür. Buradan deri yelek. Hasar işime yaramaz. Sağlık alabiliriz ama on beş sağlık için de bu abartı biraz. üç sağlık. Hadi bunu da şey yapalım. altmış bir yapalım sağlığı. Biraz daha mühendislik alabiliriz. Bulabilirsek biraz zırh ve kaçınma istiyorum. Daha da başka bir şeye ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. Oyunlarda Türkçe dil desteği de şöyle. Ben mesela Steam'de bazı oyunlara bakıyorum yirmi dilde, yirmi beş dilde falan çevrilmiş ama Türkçe dili yok bir türlü. Bunu sonra şeye de yordum işte acaba oyun içerisindeki espriler mi, hani dini bir şeylere saygısızlık vesaire bir şey vardı mı diye düşündüm. Fakat sorun bu da değil. Yani çok basic oyunlar bile atıyorum duymadığımız ya da çok küçük bir ülke olan ülkelerinki çevrilmiş fakat Türkçe'ye çevrilmemiş. Yani yapay zeka bu kadar gelişmişken bunların çevrilmemesi, yapılmaması bana birazcık saçma geliyor. Bazı arkadaşlar şey de diyebilir, abi işte İngilizce basit bir dil yani bilmeyen mi var? Bilmeyen olabilir fakat bilmemeyi de geçtim. Şöyle bir durum var. Ben bir hizmet alıyorum ve bunun karşılığında bir şey istiyorum. Bir beklentim var. Aldığınız şey de bir ürün yani sonuçta oyun da olsa, müzik de olsa, başka bir şey de olsa kendi Türkçe dil desteğinizi, ana dilinizdekini, hizmetinizi isteyebilirsiniz diye düşünüyorum. Buradan kaçınma var. Bakın kitap yığını ne demiştim? Taretler kritik vuramıyordu ta ki bu item gelene kadar. Binaların kritik hasar verebilir. Artı yüzde üç kritik hasar olasılığı. Artı üç mühendislik. Şimdi benim taretim kritik vurabiliyor. Fakat kritik hasar kasamadığım için, çünkü hasar değişiklikleri yüzde yetmiş beş azaldığı için kasamıyorum. O yüzden işimize yaramıyor. Metal dedektör bir tane daha alırız. on dörde geçelim. Taretimiz iyice coşacak bu arada. Saldırı hızı çünkü çok arttı.
Biraz daha sanırım mühendisliğe ihtiyacı var. Yani aslan balığını yok etmesi gerektiğini düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu arada bu oyunların Türkçe desteğinin olup olmaması hakkında? Ya ben şeye de takığım biraz. Mesela atıyorum hikayeli bir oyun oynuyorsun. Altyazıda bir şey kaçırıyorsun ya da dinlerken en ufak bir şey kaçırıyorsun. O an bitti artık, oyunu geriye alamıyorsun, geriye saramıyorsun. Açıp YouTube'dan şeye mi bakacağım işte şurada adam ne demişti falan diye. Bu yüzden de biraz bana saçma geliyor. Ha şey konusunda da hak verebilirim işte, yapay zeka çok mu iyi çevirir? Çok iyi çevireceğini zannetmiyorum. Ama bence belli bir seviyede çevirisi iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şu an yapay zeka düşünüldüğünden kötü de değil. Biraz malzeme alacağım bu arada. Biraz item almak istiyorum. Yani taretimizi güçlendirmek adına mühendislik vesaire alacağım. Gerisini taretimiz alsın. Pasta yani hadi alalım. Bir S K V basacağım. Şu anda taretimiz sıfır nokta yirmi beş saniyede atış yapıyor. Sağlık istemiyorum buradan. Mühendislik. Güzel zırh. Kuru et kullanabilirsiniz dediğim gibi ben sağlık yenilmesiyle alakalı bir şey almak istemiyorum. Yenile. Hız ve mühendislik alırım. on beşe orada geçelim. Taretim yok et. Kimse yanaşamasın bize. Biraz daha malzeme alsak bu taretten. Bence fena olmaz. Farm çünkü bakın birikmeye başladı. İşimize yarar. Yani mühendislik kasarız malzemelerle. Tam bir kaos bu arada. Bitir artık ya taret. Ha? Güzel. Bunu istemiyorum. Dönüştür. Burada bir mühendislik bulabilirsem güzel olacak. Güzel mühendislik. Burada gerekli bir şey yok. Zırh ve mühendislik. Burada da gerekli bir şey yok. Yenile. İtme alırım ama burada çok önemli bir item var. Deniz feneri. Artı yirmi mühendislik veriyor. Her bir yapı için eksi bir mühendislik, eksi bir götürecek çünkü bir tane yapımız var. Bunu direkt alalım. Buradan itmeyi de alacağım. Burada gerekli bir şey yok. on altıya geçelim. Bu arada mühendisliğim şu an seksen bir. Artık yani boardta bir şey bırakmazsın diye umut ediyorum Taretçim. Biz de arkasında yalancıktan vuruyoruz yine. Kaç vuruyorum ben şu anda? üç mü? Kaç? üç mü vurdum cidden? üç vurmuş olamam. on dokuz. <laughs> Ben on dokuz vuruyorum. Taretim şu anda yüz on bir vuruyor. İyiymiş. Vur taret vur. Bütün malzemeler senin aslanım. Bakalım taretimizin saldırı hızı şu anda sıfır nokta yirmi beş saniye. Ben sıfır nokta yirmi iki saniyeyi gördüm bu tarette. Küçük balık dönüştür. Buradan zırh ve kaçınma alırız. on yedi elite geçelim. Elitçim neredesin yavrum? Bu direkt düştü bile. Hiç bakmama bile gerek yok sıfatına. Bay bay.
Karakter dediğim gibi oyunun başında bir tık böyle yürümeniz gerekiyor. Ondan sonra çok easy win. Easy win dedim de şimdi bir korktum. <laughs> Geçen de easy win dedim. <laughs> Direkt böyle üç canla yırtmıştık. Oyun easy win.
I don't think so. No, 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 no.
Gel şu anda pek bir şey olacağını sanmıyorum. Vur aslanım. Piu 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 piu. Bu arada şu anda bütün buradaki malzemeleri toplayabilirim. Taret'in maksimum saldırı hızını görmek istiyorum. Yoksa bunları toplayabilirsiniz. Yani itme için alabiliriz ama bence bu dönüşsün direkt. Tuhaf yiyecek de istemiyorum. Tuhaf hayalet yani biraz riskli olur. Almayacağım. Burada gerekli bir şey yok. Burada da yok. Yani gerekli bir şeyler göremiyorum bir türlü. Direkt geçelim on sekize. Biraz malzeme toplayıp zırh ve kaçınma alabilirim. En azından boss fight'ında biraz daha safe geçiririz. Şu anda yüzde kırk sekiz daha hasar alıyorum. Kaçınmam yüzde otuz üç. Bunlara biraz ihtiyacım var. Yalnız taret harbiden makine. <laughs> Board'da düşman çıkmasını bekliyoruz. Taret o kadar hızlandı şu anda. Biraz malzemeleri toplayalım şimdi. Dediğim gibi biraz zırh, kaçınma bulabilirsek de mühendislik alacağım. Büyük malzemeleri de alayım. Buradan kaçınma alalım direkt. Zırh ve kaçınma yenile. Batık çana ihtiyacımız yok. Periye de ihtiyacım yok. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. <laughs> Direkt yirmiye gönderse oyun beni. Buradan zırh alırız. on dokuza geçelim. Biraz da koşma hızı istiyorum. En azından yavaş kalmayalım oyunda. Şu anda bu arada taretimiz sıfır nokta yirmi üç saniyeye düşmüş. Güzel. Steam'de Türk Oyunları Festivali oldu. Birkaç tane Türk oyunun demosunu oynayacağım. Bakmak istiyorum. Birkaç tanesini çok merak ettim. Grafik olarak vesaire de çok hoş duruyorlardı. Kanalda videosunu en kısa sürede yükleyeceğim. Biraz malzemeleri yine topluyorum. Mühendislikle alakalı bir şeyler gelirse en azından elitleri daha hızlı temizleriz. Uzaylı solucan istemiyorum. Yani zırhım şu anda yüzde elli üç daha az hasar alıyorum. Gerek yok. Mühendislik nice. Güzel bir mühendislik daha. Zırhımızı hadi arşa çıkaralım. Yenile. Kraken gözü. Vurulduğunda yüzde elli ihtimalle patlayarak etrafına yüz altı vuruyor. yüzde beş yüz lanetten güçleniyor. Arton sağlık, arton lanet. Default olarak gelmiş olabilir ya da kaptan karakteriyle de açmış olabilirim. Yenile. Burada gerekli bir şey yok. S T'nin koltuğunu da gösterdi. Yani paramız olsaydı bunu alıp mındoyu oturturdum buraya. Yenile. Güzel itme var. yirmiye gidiyoruz. Let's go. Gel gel. O sarlı sollu araya alacaklar beni. Çok kötü dodge attım bu arada.
Taret'cim seri yavrum. Köpek balıkçısı gel bakalım. Buradayım buradayım gel. Yavrum. Geliyor. Bir Brotato videosundan sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.